Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Okula başlamanızla birlikte hayatınıza yepyeni ve heyecan dolu bir sayfa açılıyor. Bu güzel günde sizleri aramızda görmek bizleri çok mutlu ediyor. Biliyorsunuz, sizler bu güzel ilçemizin geleceğisiniz. Yaşadığımız Bornova ilçesi, eviniz, sokaklarınız, oyun alanlarınız hepsi sizin. İşte tam da bu yüzden okula ilk adımınızı atarken size küçük bir hediye vermek istedik. Elinizdeki bu dergi içinde ilçemizin en güzel yerlerinden çekilmiş fotoğrafları barındırıyor. Bu fotoğrafları rengarenk boyarken hem eğlenecek hem de yaşadığınız yeri daha yakından tanıyacaksınız. Bu boyama dergisiyle Bornova'mızın güzelliklerini keşfederken gelecekte burada çok daha güzel işlere imza atacağınızı biliyoruz. Eğitim hayatınızda hepinize başarılar diliyoruz. Öğretmenlerinizi dikkatle dinleyin, merak edin, sorular sorun ve bol bol okuyun. Unutmayın ki bilgi en değerli hazineniz olacak. Arkadaşlarınızla iyi geçinin, oyunlar oynayın ve her yeni güne gülümseyerek başlayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Yolunuz açık olsun.